Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de gösterişli güzel bir model paylaşacağım arkadaşlarım. İpim az kaldığı için şöyle top haline getirdim. Modelimiz üç ve üçün katları ile ilerliyor. Artı iki ilmek alıyoruz. Ben sizlere gösterebileceğim kadar ilmek attım. on dört ilmek attım buraya. Size dört modelden göstereceğim arkadaşlar. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor. Ördükçe kendini gösteren çok güzel bir model arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım modelimize. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Bu arada ipim şu şekilde orta kalınlıkta ören bayanın iplerinden, şişlerim üç buçuk milimlik şişler. Dediğim gibi on dört ilmek attım. Şöyle dibine de iki üç sıra lastik yaptım. Sizler istediğiniz bir lastik türünü yapabilirsiniz. Ee, ben modeli göstermek için hemen direkt ilmeklerimi attım ki daha kolay olsun. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve modelimizin ilk yüzünden, ön yüzünden, ilk sırasından başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Burada ilmeklerinizi biraz bol örün. Arka taraftan modelimizi kuracağız çünkü. Şöyle bakın, biraz gevşek örüyorum gördüğünüz üzere. Burası önemli arkadaşlarım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde düz örüyorum. Sadece kenar ilmeğimizi ters örüyoruz ki kenarı düz gitsin. Evet, ikinci sıra ve arka yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sırada şöyle üç ilmek var. Dediğimiz gibi üç ve üçün katlarıyla ilerliyor. bir, iki ve üç. üç ilmeğimizi birden şöyle bir kere düz örüyoruz. Şişten çıkartmıyoruz. Bir tane artırıp şu öndeki iki ilmeği çıkartıyoruz. Bakın. Bir kere ördük, bir kere artırdık. İki ilmeği çıkartıp diğerini yine düz olarak örüyoruz. üç ilmek yine üç ilmek oluyor. Yine aynı şekilde üç tane ilmeğimiz var. bir, iki ve üç. Üçünü beraber bir kere düz olarak örüyoruz. Şu şekilde isterseniz yapabilirsiniz. Üçünü ördükten sonra öndeki iki ilmeği sadece şöyle şişimizden çıkarttık. Bir arttırdık. Sondaki ilmeği yine düz olarak ördük. Yine aynı şekilde üç ilmeğimiz var. Üçünü birden şöyle düz olarak örüyoruz. İki tanesini şişimizden çıkartıyoruz. Sondakini bırakıyoruz. Bir artırıp düz olarak örüyoruz. üç tane ilmeğimiz yine üçünü birden şu şekilde düz olarak ördük. Öndeki iki ilmeğimizi şişimizden şöyle çıkardık. Sadece son ilmek kaldı. Bir artırıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi yine ters olarak ördüm.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Bir kere kurduk beraber. Bu dediğim gibi modelimiz ördükçe kendini gösteren bir model. Bir kere daha örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Sıra sonuna kadar burada ön yüzünde düz olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Birazcık bol örün ki arkadan üç tane topluyoruz ya. Orada hani sıkıntı çıkarmasın, daha kolay örebilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi ben ters örüyorum. Sizler nasıl istiyorsanız o şekilde örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. Yine kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki üç ilmeğimiz var. Aynı işlemi yapıyoruz. Üçünü birden şu şekilde topluyoruz düz olarak. Öndeki iki ilmeğimizi çıkartıyoruz. Arkadaki tek ilmek kalıyor. Bir tane artırıp düz olarak onu da örüyoruz. üç ilmeğimiz var. Üçünü birden şu şekilde topluyoruz. Öndeki iki taneyi çıkartıyoruz ilmeğimizi. Bir artırıp düz olarak diğerini örüyoruz. Yani üç ilmeğimiz yine üç ilmek olarak kalıyor. üç ilmeği topladım. Öndeki iki taneyi çıkarttım. Arkadaki ilmeğim kaldı. Bir tane artırıp onu da düz olarak ördüm. üç ilmeğim var. Şöyle bakın genişlete genişlete alıyorum ki kolay olsun. üç ilmeği birden şöyle ördüm. Öndeki iki taneyi çıkarttım. Bir arttırdım ve diğerini daha düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi yine ters ördüm. Evet arkadaşlar, modelimizi iki defa beraber kurduk. Bakın hemen gösterdi bile kendini. Çok şık duran bir model. İpimize de çok yakıştı. Bir kere daha kuralım isterseniz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sıradaki bütün ilmeklerimi düz olarak birazcık bol bırakarak örüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Anne yeleklerimize, bebek yeleklerimize, bebek takımlarımıza, bere, şapka, şal, hırka ne isterseniz örebileceğiniz çok güzel bir model. Eğer Alize'nin iplerinden, ince iplerden örerseniz onunla da çok güzel çeyizlik yelek olabilir. İlk ikinci sıramızdayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki üç ilmeğimizi şöyle bakın genişleterek alıyorum ki daha kolay şöyle hemen örebileyim. Düz olarak ördüm. Bu ilmek sağ şişimde, diğer sol şişimdeki iki ilmeği, öndeki iki ilmeği bıraktım. Bir tane artırıp onu da düz olarak ördüm. bir, iki, üç. Şöyle üç ilmeği birden düz olarak ördüm. Öndeki iki ilmeğimi şöyle bıraktım. Bir artırıp sondaki ilmeğimi daha ördüm.
Sırada yine üç ilmek var. üç ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Bir artırıyorum. Öndeki iki ilmeği bırakıp diğer düzümü örüyorum. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz artırmayı iki ilmeği bıraktıktan sonra alın. İsterseniz hemen alın şu şekilde. Öndeki iki taneyi bırakıp arkadaki bir taneyi örün. Evet arkadaşlar, bu kadar basit bir model. Şöyle göstereyim, bakın ne kadar şık duruyor. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. O modelim bir tık ince ipten ördüm. Şişler yine üç buçuk milimlik şişler. Bakın şu şekilde duruyor. Çok fazla farkı da yok. Bunda daha mı e, açık mavide daha mı şık durdu sanki. O bir tık kalın, bu birazcık ince. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. İnşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.